Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Galatasaray Adana Demirspor maçı ile birlikteyiz. Bugün Galatasaraylı kuzenimiz Osman Nuri Özalpoğlu şurada bir yer yok bugün. İşlerinden dolayı aramızda değil. Bugün Adana Spor'umuz Galatasaray'ı mağlup edecek. Sonuna kadar Adanalıyız bugün. Maçta görüşmek üzere. Ne düşünüyorsun Galatasaray için bugün skor olarak?
Savunmanın göbeğinde Abdülkerim'le birlikte görev yapacaklar.
2-2 bitecek diye düşünüyorum ya.
Ben bugün Adana
2-2.
Maçın hakemi Kadir Sağlam.
Demirspor'un Galatasaray'ı 2-1 mağlup edeceğini düşünüyorum arkadaşlar.
Karşılaşmaya Adana Demirsporlu oyuncular başlayacak.
Maç başlamak üzere.
Bir de ceza sahası
El var.
El el el.
El var.
uzaklaştırıyor Torreira. Manev tekrar.
El var.
Müdahale Abdülkerim'den.
Net bir şekilde el var.
Torreira yolladı ileriye.
Orada penaltı olabilir ha bu arada.
Semih Güler.
Bak durdurdu oyunu.
Şimdi Abat Aymbetov kalktı ayağa. Ceza sahası içinde yerde kalmıştı.
Kafa atmış lan adamın kafasına. Eline çarpmış.
Eline çarptı.
Bak şurada adamın kafasına kafa atıyor.
Aymbetov, Kazak futbolcusu
Zırhı yok ya.
Eline çarpmış.
Abdülkerim'le mücadele ve sonrasında
Torreira'nın eline çarpmış.
Eline çarptı.
da Torreira.
Direkt eline çarpmış. Oha oha, o ayak oraya kalkar mı abi?
Tekrar dokundu. Bir şey yok dedi Kadir Sağlam.
Vallahi var ya, hakeme bak ya.
Ya yuh be, gözünün önünde be.
Faul bekledi Adana Demirsporlu oyuncular. Uzun bir top şimdi Kerem Aktürkoğlu savunma arkasına. Deniz sekti top. Kerem Aktürkoğlu dokundu ve gol!
O nasıl saçma bir gol ya.
Kerem Aktürkoğlu yaptı yine sihrini.
Kalecinin yaptığına bak.
Genç kaleci dokunuyor şimdi, hareketlendi Ali Yavuz, ceza sahası gol pozisyonu. Ali Yavuz vurdu Muslera.
Ha!
Kerem Aktürkoğlu, Manev dokundu. Ali U'yu aldı topu, derinlemesine oynadı. Aymbetov sağ çapraz vurdu direğin yanından dışarıya.
Galatasaray zerre top oynamadı ya. Zerre top oynayamadı Galatasaray. İki tane saçma sapan bir hatadan.
Abdülkerim.
Hatalar Fenerbahçe'ye yapılınca satılmış oluyoruz. Değil mi? Satın alıyoruz biz onları. Aa,
İşte Gravillon.
Şu saçma sapan golleri
Adana daha iyi oynuyor zaten.
Kurmasına yardımcı oluyor takım.
saçma sapan golleri mesela.
Faul var, faul var.
Yerde kaldı Aymbetov.
Ya yuh senin gibi hakeme be.
Bir şey yok, devam diyor. Alper hızlı geldi. Kerem'in pası. Kaleci Deniz çıktı, kaleyi boşalttı. Barış Alper ve gol!
Oğlum bu kaleci şaka mı? Ha?
Barış Alper!
Şaka mı kaleci?
Topu ağlara yolluyor Barış Alper. Skoru 3-0'a getiriyor Galatasaray.
Gerizekalı, alamayacağın topu niye çıkıyorsun o zaman?
Asist gelen şimdi sol kanada. Gelişine Mertens! Dries Mertens! Bir Mertens ayak içi izledik.
Video bu kadardı bence hiç.
Çok klas. Şahane bir gol atıyor Dries Mertens. 4-0'ı buldu Galatasaray.
Arkadaşlar yani maçı nasıl bir satma şekli?
Her hata
Offside'ı bile
Arkadaki bozuyor.
Galatasaray'ın
yok ya.
Ya saçma sapan bir offside'de bozuyor.
pozisyon alıyor diyebiliriz.
Yani öyle bozmuş ki offside salak. Şuraya bak oğlum, bunlar nasıl bir?
İşte üçüncü golü böyle gelmişti değerli izleyiciler.
Ha, orada çıkmasa arkadan defans zaten geliyor. Top çaprazı doğru gidiyor ya. Hani adam topu kontrol falan etse defans gelecek. Belki gol olmayacak.
Ve Kadir Sağlam ilk yarıyı bitirdi değerli izleyiciler.
İlk yarı bitti arkadaşlar. Saçma bir skor.
Adana Demirspor 0, Galatasaray 4.
Adana Demirspor berbat yani.
İlk yarının sonucu.
İnanılmaz hatalar, kaleci hatası, defans hataları.
İlk yarıda farka gitti Galatasaray.
Ya ben satılmış demek istemiyorum bazı.
Kerem Aktürkoğlu 9'da derinlemesine geçti top, Bünyamin cezası. Bünyamin sert dışarıya top.
Pas verse gol ha.
Bünyamin müdahale ettiği görüşünde hakem. Penaltı kararı verdi Kadir Sağlam izledikten sonra. Yusuf Sarı geldi. Yusuf vurdu Muslera.
Ne dedim?
Muslera.
Ne dedim?
En başta ben dedim atamayacak diye.
Uzandı soluna. Direğin dibinden aldı Muslera. Poju hareketlendi. Poju'ya karar penaltı. Yelert'in faulü var Poju'ya. Adana Demirspor penaltı kazandı. İkinci kez altı noktasını gösterdi. Gravion geldi topa. Gravion vurdu. Muslera'nın müdahalesi yeterli olmadı topu ağlarda. Yusuf Sarı. Yusuf şut pozisyonu arıyor. Gravion şut dışarıya. Tehlikeli bir hareket Tolga'dan. Evet. Çok tehlikeli bir hareket.
Oha. Kırmızı kart lan bu.
Yusuf Demir'in kafasına doğru. Yusuf adeta tekmeye kafasını sokmuş.
Oraya da kafanı sokmazsın. O da ayrı bir şey değil mi?
Ayağını.
Tolga'nın faulünün ardından penaltı kazandı Galatasaray.
Evet, penaltı.
Deniz kalede, Batshuayi topun arkasında. Batshuayi geldi. Batshuayi vurdu, Deniz çıkarttı. Yunus. Galatasaray maçın sonucu Adana Demirspor 5, 1 Galatasaray 5.
Evet, maç bitti arkadaşlar. Yani saçma sapan bir maçtı. Adana Demirspor resmen hediye etti Galatasaray maçı.
Farklı kazanıyor Galatasaray. Farkın daha da açılmasını son anda Deniz engelledi.
Yapacak bir şey yok.
Batshuayi'nin penaltısında.
Milli araya giriyor araya. Milli arada milli takım içerikleri birlikte olacağız.
Deniz 6. gole izin vermedi. Maçın sonucu Adana Demirspor 1, Galatasaray 5.
Milli takım maçından sonra görüşürüz.